üç D baskı teknolojisi gerçekten büyüleyici. Peki ama tam olarak nasıl çalışıyor? Sanki bilim kurgu filmlerindeki o replikatörler gibi bir fikri anında gerçeğe dönüştürüyor. Aslında işin sırrı eklemeli üretimde. Yani sıfırdan başlayıp katman katman inşa ediyorsunuz. Bu bildiğimiz yontma gibi yöntemlerden çok farklı. Onlarda çok daha fazla atık çıkıyor. En yaygın yöntem F D M. Gelin nasıl çalıştığını daha yakından bakalım. F D M, filament dediğimiz bir malzeme kullanır. Bayağı bildiğiniz makaraya sarılı ince bir plastik iplik. İşte bu alet başlığı, makinenin kalbi diyebiliriz. Plastiği eritip her katmanı hassas bir şekilde çiziyor. Nesneniz işte bu yapı plakası üzerinde yükseliyor. Genelde ısıtılır ki ilk katman iyi yapışsın. Tüm bu hareketleri ise hassas motorlar kontrol ediyor. Sağa sola, öne arkaya ve yukarı aşağı. Peki süreç nasıl işliyor? Dijital modeliniz yazıcının anlayacağı katmanlara ve talimatlara dönüştürülüyor. Şunu unutmayın, ilk katman en önemlisi. Eğer o tam yapışmazsa bütün baskı boşa gidebilir. Bir de ilginç bir detay. Nesneler tamamen dolu basılmaz. İçlerinde dolgu denen bir desen olur. Genelde yüzde on beşlik bir dolgu yeterli oluyor. Bu, sağlamlık ve verimlilik için harika bir denge. Peki, bunlarla ne yapılabilir? Oyuncaklar, özel aletler, evdeki ufak tefek tamirat işleri, her şey mümkün. Ama olay sadece bunlarla sınırlı değil. Roket parçalarından tıbbi protezlere, hatta evlere kadar uzanıyor. Kısacası teknoloji artık çok daha ulaşılabilir, tek sınır hayal gücü. Peki, siz ne yapardınız?